Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şemsiye alacaktım. Ancak kullandığım program yani yarıda kesti videoyu. on beş dakika olunca kesiliyor abi video. Bunu öğrenmiş oldum en azından. O yüzden videonun tam on beşinci dakikasında video duracak. Neyse şimdi speedrun'a devam. Ben onu nasıl alamadım lan? Neyse dur, ben şemsiyeyi alabilirim. Tek bunun için geldim buraya. Evet. Çekil çekil. Hop. Kasa koy şuraya, kasa. Şimdi iki dakika şuraya koyabilirim ya. Koy. Ha şimdi. <gasps> Wilson burada. Çok kötü bu. Çok kötü. Wilson. Yanlış taraftan geldim ya. Oğlum ne oluyor? Fırtına oluyor. Aa, korkuyorum. Ben fırtınadan korkarım aga. Şimdi yine speedrun. on beş dakika olmadan speedrunlamam lazım. Koş. Seni şöyle bir dodge'leyelim. Oha, bu sefer çok hızlı geliyor lan. Neyse ondan kurtulalım. Allah evs. Hop. Nasıl atlayamazsın ya? Öf. Allah'ım ya Rabbim. Bu kadar noob mu oldum ben? Hmm. Abi nefesini hissediyorum. Sana yemin ederim. Aa! Bug'a girdim. Lan! Abi ne oluyor? No clip açtım yalnız. Akil salihini kaybet. Güzel indik. Şimdi Vibes, Vibes'in yeri inecek. İnsan seni öldüreceğim, tamam. Önümü kesip duruyor ya. Manyak. Aa! Şurada bir anda iki bin tane kamera var. Konuşuruz.
Lan lan oğlum yine no kill'i baş. Oha! O neydi? Güzel. Oha! Ne oluyor lan? Abi koşun artık artık biraz. Oo! Güzel düştüm sandım. Oh be güzel. Dur şunu bir alabilir miyim? İşim rahatlasın lütfen. Al şunu abi, mükemmel. Şuraya atlayacağım. Hop hop tamam. Oley! Dört, videonun dördüncü dakikasında girelim. Çok kanser bir yer burası da ama ya. Şöyle atladı şuraya. Hoppa! Köşesine geç. Öyle atla yoksa yetişmiyor bu. Hop. Sen patlayabilirsin. Koş koş koş. Bam. Hop. Yolla beni yukarıya. Hop. Nereye? Heh, şuradan doğru. Oo, düşüyordum az kalsın ha. Hmm, tamam güzel. Koş koş koş. Hop, saatin arkasına geldik. Bismillah, güzel. Buradaki platformlar düşüyor. Tamam, aç şunu. Atla şuraya. Tamam. Bismillah. En zor kısım buraya. Dartlı kısım. Çok zor oğlum buraya çıkması. Videonun bir yirmi altı milyar dakikası falan buraya falan buraya gidebilir. Hadi sizler günler. Hadi git özgür. Özgürsünüz. Sen de git.
Yok, tamam geldik buraya. Allah dur düştüm. En kolay yerde düştüm. Hmm, To be dying the seed. Mükemmel bir şarkı. Dinlemenizi tavsiye ederim. Hop güzel. Yanlış yer. Şuraya at. Hah güzel. Şurada bir yolla. A, hayır. Çok yukarı attım lan dur. Oh be tamam sonunda tek denemede geçebilmişim. Ve burada en kolay kısım falan. Oley. Artık çift zıplamam var. Yani şemsiyeye ihtiyacım yok artık. Çünkü şöyle bir bug var. Hemen gösteriyorum. Şemsiyeye ihtiyacım yok diyorum çünkü. İzleyin. Hop. Oldu mu? Ya olmadı ya. Böyle düşme hasarını yok edebiliyorsunuz ya. Güzel bir özellik. Şimdi ne yapıyorduk? Dur şimdi süpermarket bölümüne gidelim bence. Şemsiye. Ha. Aynen şemsiyeyi elimizden eksik etmiyoruz. Merhaba Vaysına. Koş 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 koş. Lan koş. Aç şurayı. Aç şurayı da açalım. Aç şurayı. Oha ne oldu lan az önce? Lan nasıl?